Ustaz Ebu'l Berekat Mulla Bedrüddin Tilluvi Kuddise Sirruhu'nun Tövbe Hutbesi. Çok muhterem ve sevgili cemaat-i Müslümin. Allahu Teala Hazretlerinin fazla rahmet ve kereminden bizi şakavet-i ebediyeden kurtarmak, yani sonsuz, kötü, zor olan cehennemden kurtarmak ve saadet-i sermediyeye kavuşturmak için, yani sonsuz mutlulukla dolu cennet hayatına kavuşturmak için Kur'an-ı Hakim'inde işlediğimiz günah ve kusurlardan tövbe etmekle emretmiş ve tövbe edenlerin tövbelerini kabul edeceğini vaat etmekle beraber, yani söz vermekle beraber kendilerini sevmekle müjdelemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem de kendisi günde yüz defa tövbe ettiği gibi bizi de tövbeye davet etmiş. Ve Allahu Teala'nın kulunun tövbesine gayet hoşlanıp ve o kadar sevinir ki, nasıl ki bir yolcu bütün ihtiyacını taşıyan hayvanını bir çölde gayip eder, yani kaybeder ve bir müddet arayıp yorulduktan sonra ümidini kesip bir ağaç gölgesine mahzun ve meyus olarak çekilir oturur. Ve nagah o gaib hayvanını baş ucunda görür. İşte bu kul ne kadar sevinirse Allahu Teala da kulunun tövbesine o kadar sevinir buyurmuşlardır. Evet muhterem cemaat. Tövbe demek kişinin Rabbine karşı yaptığı kusur ve isyandan özür dilemek ve tekrar yapmayacağına söz verip telafisi mümkün, mümkün olan Allahu Teala'nın ve kulların hukuklarına, hukukların yani hakların ifasına çalışmak, yani o hakların yerine getirmek olduğundan şay, şayan-ı kabul ve mükafattır. Ve bunun içindir ki Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem günahtan tövbe eden günah yapmamış gibidir buyurmuş, buyurmuşlardır. Muhterem cemaat, hepimiz az çok günah ve kusurlarımız vardır.
Ve ölüp kıyamet gününde hesaba çekileceğimize de hamdolsun imanımız vardır. Ve işte tövbe, rahmet ve mağfiret ayı olan Ramazan-ı Şerif'teyiz. Öyleyse elimizde fırsat var iken hemen tövbe edelim. Yüzümüzü Cenab-ı Allahu Teala'ya tevcih edelim. Yükümüzü daha fazla ağırlaştırmayalım. Atalarımız, yani büyüklerimiz, yarı yoldan dönen kârlıdır buyurmuşlardır. Hem de hayat her an tehlikededir. Hayatın önünde de birçok tehlikeler vardır. O tehlikeler atlanırsa da son tehlike olan ecel, ecel atlanamazdır. Tevbe de hayata bağlıdır. Tevbe de hayata bağlıdır. Ecel kılıcı hayatı kesti mi artık iş işten geçer, fırsat elden gider. Hem görüyorsunuz ki her tarafta maddi ve manevi musibetler yağmaktadır. Bunların sebepleri de hep bizim günah ve kusurlarımız oldukları hem Kur'an-ı Kerim'de hem hadis-i şeriflerde beyan buyurulmuş, buyurulmuştur. Şu halde tevbesini geciktiren ve şimdilik ben gencim, lezzet ve keyfimi yapayım da ihtiyarlık çağına varınca tövbe edeyim düşünen birçokların çok basit bir zihniyet ve pek gafilane bir harekette bulundukları ap aşikardır. Acaba o zamana hatta bir lahzaya kadar kalacaklarına emin midirler? Onların ellerinde senetleri var mıdır? Allahümme la. Hayır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve usikum ve nefsi bi takvallahi fi kulli vaktin ve hin. Ve nebbehna Allahu min nevmetil gafilin. Ve haşerana fi zümreti ibadihi salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu thumme yestağfirillaha yecidillaha gafurran rahima. Sadakallahul azim.